Kapıyı dondum.
Ayhan şunun sesini kıs oğlum biraz. Hadi. Kıs kıs. Şu çaydanlığı bir çek. Şuraya çekiver de şuraya oturayım. Vallahi sanki esnaftan bir iş görmüş gibi yoruldum. Merhaba sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Nasılsınız canlar? Vallahi bizler iyi değerli takipçilerim. Dışarıda bir soğuk var. Çayımızı demledik. Çay içiyor. Buyurun gelin hep beraber çay içelim. Niye şey getirmedin Mediş? Tapla.
O benim, dur. Attım şekerini.
Getireyim mi?
Hadi kızım getir bir.
Hı hı.
Bir de bir tane de ekmek sula dedim Mediş. İki üç tane bir de ekmek getir annem. Hadi Ceylan'ım.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Nasılsınız? Vallahi Medine çok güzel patates salatası yapmış. Acı turşuyla iyi de gidiyor.
<laughs> Sahi.
Hı hı.
Bayağıdan belli yapmam salata. <clears throat> Anam iki tane kaşık çıktı şeyimden, çayımdan.
Ben de üç ışık sevdim.
Gel oğlum gel paşam. Gel de iyi gel. Bak sana ne yaptım. Güzel olmuş mu? Altını pek pişirmişsin vallahi.
Ne?
Sıcak ya da tak, tam da dolmuş.
Hmm. Tepsimiz de bir güzel olmuş arkadaşlar. Tadı tuzu. <clears throat>
Ben yiyecek değilim.
Meyve getirdim. Tepsimizi pişirdim. <clears throat> Yapmak isteyenler tarife bakaraktan yapabilirler. Özellikle Emine abla. <laughs> Emine abla çok istiyor benden bunun tarifini arkadaşlar. Buradan da ona çok çok selamlarımı gönderiyorum. Ayşem tepsi tarifini bir verir misin diye WhatsApp'tan yazıyor. Yani bu tarife bakaraktan yapabilirsiniz canlar. Gerçekten hepinize tavsiye ederim.
Bunun hamuru o kadar masraflı bir şey değil ki.
Aynen. Benim patates salatam şu mu?
Hı hı.
<clears throat> Şey getirdiydiniz o nerede ya?
Ne?
Ha, abi gözümün önünde ya turşuyu görmedim, gördün mü? <laughs> Vallahi bende renk körlüğü var herhalde.
Anca.
Ben kendime şöyle domates biber turşusu çıkardım arkadaşlar. <clears throat> Bir de ekmek suladım şeyle dürünüyüm diye patates salatasıyla acayip acıktım çünkü. Şu an, şu an saat dört buçuk beşe geliyor. Bir kızım. <clears throat> Yuka ekmeğiyle de güzel olur. Ha Mediş onu aşağı koy kızım. Yanan neydi o?
Al.
Yemem ben.
Al kız dürüm. Dürüm vallahi iyi olur turşuyla. Ayhan gel oğlum. Sizler ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar? Gününüz nasıl geçiyor? Buradan bizi kimler izliyorsa herkese kucak dolusu selamlarımı söylüyorum, iletiyorum diyemedim de. <clears throat> Daha dün aynı yaz havası gibiydi arkadaşlar.
Bugün de kış havası gibi.
Bugün kışa döndük. Bir günde tam üç şeyi birden yaşıyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Yarın ne olacak ki?
<laughs> Ama yaz ileri sürer iyi.
Belli olmaz.
Çünkü kış gelmedi.
Geçen sene değil de ondan önceki sene de böyleydi.
Geçen sene de aynı.
Geçen sene nasıl kar yağdı?
Ya,
Deprem olduğunda.
Te şuralara geliyordu.
yağmadı yağmadı sonradan yağdı.
Hı.
Bu sefer de şeyleri ektik, avalları ektik. Ondan sonra hepsi hastaladı arkadaşlar. <clears throat> Benim soğanım ne hiç olmadı bu sene.
Bahçeler soğuktan ol gelişmedi.
Bir sıcak oldu he. Ondan sonra bir de soğuk oldu.
Havada ne şekilde döneceğini şaşırdı.
<laughs>
Anneminki de öyle oldu. Annem diyor kalkayım madem diyor şunu bir keselleyeyim diyor atıvereyim diyor. İyice moralinem bozuldu.
Ben de bir şey dediydim. Ne dedim? Ha salatalı. <clears throat> Anneme diyorum anne şuraya <clears throat> kazıyım atayım diyorum. Ne kız diyor.
<laughs> Ama sonradan da bir biberi oldu. Bir fasulyesi oldu, yeşil fasulyesi. Toplaya toplaya başı demediydik.
Benimki de iyi oldu da. Ben bekledim hacı karşıya. El arabasıyla çeke çeke <laughs> bitiremediydik hey fasulyeleri.
He.
Medine'ye kına geldiydi.
Fasulye hep bana toplattırıyordu.
<laughs>
<laughs>
İçine girdim mi cinnet kaçırıyordum içinde.
Kendi de şey diyordu. Mısır ne sokuyordu.
Niye ben de topluyordum ya. <clears throat>
Dışından topladın sen. İçine ablam gibi.
Bu sene de ekeceğiz mi ekmeyeceğiz mi bakalım be arkadaşlar. <clears throat> Ömrümüz varsa ekerik. Dur. Bahar sıcaktan hepimiz nasıl kıpkırmızı kızarmıştık.
Ben üşüyorum valla.
Sobada durdu durdu vallahi nasıl yandı. Neyse arkadaşlar biz çayımızı içelim. Videomuzun ilerleyen saatinde görüşürüz. Gel.
Arkadaşlar Hacer yengem gitti canlar. Biz de mutfağımıza geçtik. Şöyle Medine bulaşıklarımızı falan yerleştiriyor değerli takipçilerim. Vallahi mısırdan var ya sesim de zor duyuluyor. Şöyle mısır patla diyor arkadaşlar. Çocuklar yiyecekmiş. Mısır da nasıl güzel patlıyor. Şöyle meyve yıkamışlar canlar. Dur hele Mediş. Sandalyemizi iyi koy Mediş. Ben şöyle ne yapacağım arkadaşlar? Ee, bunu şey yapacağım. Tatlı yapacağım. Tencereye getirelim Medine.
Ben yapayım mı?
Yok dursun.
Bu düşüyor bunlar.
Şerbetimiz ılık arkadaşlar. Tepsimiz soğuk. Ben bunun e, şerbetini, şerbetlisini daha çok seviyorum. Yani çok güzel oluyor. Bu arada akşam oldu arkadaşlar. Bir sobamızın kovasını değiştirdim. Şimdi Melisa'ya banyo yaptıracağım. Sabahleyin okul var. Okul var biliyorsunuz. Biraz suyunu çeksin arkadaşlar.
Kapatayım mı bunu?
Ondan sonra bir daha dökerim.
Kapat ben Mısıra bak.
Bakayım. <laughs> Amma da patlamış. Şimdi ama bunun ağzını açarsam hep dökülür yere.
Dokunmaz.
Dokunursa toplar.
Derdiniz neydi de bu kadar şey yaptınız? Yavaş Melisa yavaş.
Paketi kalan yarısını da döktü sen neredeyse.
Pakete mi boşalttınız tencerenin içine? Altını kapat Medine, kapat.
Daha patlayacak diye düşünüyorum.
Kapat kızım. Bu mısır gerçekten çok güzel patlıyormuş arkadaşlar. Keşke bir paket daha alsaydık Mediş.
yirmi liraymış ama bu.
Nereden aldınız da bunu?
Seç markette.
Hmm. <sighs> Bu arada acayip yoruldum arkadaşlar. Vallahi koca bileğen mısır patlatmışlar arkadaşlar.
Ay.
Bu bana zaten dokanıyor, ben yemem.
Bitir.
Bunu hep bitireceğiz mi Medine?
Neyse şunu.
<laughs>
İyi. Ay elim yandı.
Onlar da alın. Tencerenin içine atın Melisa, onlar tencerenin içine atın.
Şuraya mı?
Hı hı. Onu da getirin.
Bir şey yok ki ocakta. Kirli değil.
Mısır kokusunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. O tencereye getirelim Medine şeyin altına, ocağın altına.
Ben getiririm.
Dur kızım dur.
Getir kızım.
Elin yanar. Ay kardeşim. Arkadaşım diyecek.
Camı açın biraz daha şey yapsın. İçerideki duman çıksın. İçeriye geçin, içeri orası soğuk. Soba tutmuş mu?
Tutmuş ki.
Ay.
Halımın üstüne şöyle halı üstü örttüm arkadaşlar. Hemen batmasın diye. Sobamı da şöyle tutturduydum.
Kapatın şu televizyonu.
Sobamız tutmuş.
Niye?
Tarafından.
Ben şöyle bir nohut ıslattım değerli takipçilerim, biraz fazla ıslattım. Niye derseniz bizim çocuklar e, ıslandı mı nohutu fırına sürünce acayip seviyorlar kızlar. Sobamda geçmişim şöyle iki tane odun attım. Sobam yanıyor arkadaşlar. Biraz sonra nohut koyacağım. Tabanına biraz da kömür koydum. Bu tuta dursun. <clears throat> Ondan sonra görüşürüz. Ve ben konuşurken de sanki şey gibi konuşuyorum. Buradan konuşunca çarşıdan değil mi? Tekrardan merhaba arkadaşlar. Canlar ben e, nohut yemeği koyacağım şimdi. İçeride de misafirlerim var. Annemle Ayşe yenge geldi. Annem şeyle konuşuyor. Yurt dışındaki abimle konuşuyor. Dedemin tal, dedemden e, talla kaldıydı. Onda annem gibi onu satacak da yurt dışındaki abimle bacımın vekalet vermesi gerekiyormuş. Onlar konuşuyorlar. Ben de mutfağa geçtim canlar. Önceki e, videolarımda da sormuşlar canlar. Annenden babandan arsa kalmadı mı, niye arsa aldın diye. Arsa kaldı arkadaşlar da mesela annem gibi e, beş altı kardeş mesela. O şey verse, o imza atsa o atmıyor. Birleşip yarısı Adana'da, yarısı ne bileyim nerede. O verse o imza atmıyor. Yani karman çorman. Onların her birisiyle uğraşmaktansa gittim ben de boştan bir arsa aldım. Ben Allah'tan e, bir ev yapımlık istedim. Allah bana iki dönüm verdi. Geniş geniş, bol bol. Gittim arsamı da aldım. İnşallah İle, ileriki zamanlarda da evimizi barkımızı yaptırırız. İçine geçerim. Annem şimdi bacımla abimle konuşuyor. Öğlen namazlarını kıldı arkadaşlar. Ayşe yengenin ikisi. Ben de bir taraftan fasulye kavuruyorum canlar. Yeşil fasulye. Bir taraftan akşama nohut e, pişireceğim. beş altı tane patates doğradım. Nohutlu patatesi bizim çocuklar pek sever. Getirelim hepsi şöyle çek kızım yakından.
Soğanımı öldürdüm canlar. İki adet de yumurta kırdım. Şöyle e, kaşığın ucuyla birazcık salça kattım canlar. Bir adet domates doğradım. Kırmızı biber, karabiber kattım. Zaten önceden ben haşladıydım fasulyemi. Çayımızın yanında arkadaşlar yiyelim. Daha evvelsi gün pişirdiydim arkadaşlar da. Annemin canı istedi herhalde. Kavurayım da çayla içelim. Tepsimiz var. Ondan sonra kek yaptım.
Köfte ne kızı?
Fasulyemiz şöyle pişti arkadaşlar. Bu beş on dakika daha dursun. Bunu yufkayla dürünelim içeride. Şöyle üç dört tane de soğan doğradım değerli takipçilerim.
Yanlış.
Bu da nohutumuzun. Melisa, dolapta kemik vardı, çıkar hele.
Başına anne.
Annem gelirken şöyle çıtlık getirmiş arkadaşlar. Canım çıtlık istiyor dediydim. Yarın da Allah izin verirse bazlama yapacak canlar.
Kime? Ebeme mi?
Ebengile.
Açele bir şunu.
Neyi?
Şimdi.
Ey! Ey!
Evet, tabaya koyuyor.
Tamam, altı pişmiş mi? Annem nasıl pasaklı topluyor arkadaşlar. Ciddi.
Başka bir şey yapılacak mı?
Çıtlı. Ben toplarken normalde şu kenarlarındaki pisi pasağı alırım arkadaşlar. Annem de şey yapmadan alıyor.
Yanmadım.
Yani etrafını temizlemeden.
Başka yapılacak bir şey var mı?
Yok yok, ben yaparım.
Keki keseyim şuna.
Tamam.
Şuna kesiyorum keki.
Kes.
Hı?
Melisa, dolabımızdaki şeyi çıkar, tatlıyı çıkar, ondan da koyalım. Ee, nohutumuzun fasulyesi arkadaşlar böyle kavrula dursun biraz. Şöyle bir kemik çıkarttım dolabımızdan. Ben fasulyeyi hep şeyle pişiririm arkadaşlar, nohutla pişiririm. Ama fasulyeyi nohutla pişiririm demiştim. Nohutu hep patatesle pişiririm. Kafam da gitti. <laughs> Melisa biraz yukarıdan net olarak çek.
Şöyle içine kemiğimizi de atalım. Güzel bir kavurayım. Burada soğanını kavuruyorum arkadaşlar. Sobanın içinde ya, içeride yanıyor. İçeri götüreyim, içeride pişsin. Nohudun hepsini atmayın. Melisa birazdan da fırına sürelim.
O nasıl oluyor?
Fırına sürdük mü? Kavrulur.
Ha, ben onu sevmem.
Medine seviyor. Şu kadar yeter.
Biraz
Seviyor da adam dişi sokulacak gibi aynı.
O fırında öyle olur. Tandırda güzel oluyor da çoğu.
Elim yandı.
Sobamın üzerinden şöyle sıcak su getirdim canlar. Sıcak suyumuzu ilave edeyim. Çabucak pişsin.
Kek de çok güzel olmuş.
Melisam yapar da güzel olmaz mı? Annesinin prensesi hiç selam ne bilmiyor ama. İzleyicilerimiz diyordu Melisa'yı özledik. Niye hiç konuşmuyor diye.
Utanmaya başladı o da.
Sana çekmiş.
Nasılsınız abilerim, ablalarım?
Anne.
İyi misiniz?
Anne.
E.
İnşallah iyisinizdir. Annem bugün bana nohut yapıyor.
Melisa şu tarafa geç anne. Şöyle tuzunu da ilave edeyim. Kapağını da kapatalım. Kendi halinde pişsin bu. Annem gidiyor arkadaşlar. Garip de onların önünden gidiyor. <clears throat> Hadi Ayhan Azat gir içeri paşam hadi.
Tamam mama.
Ani yaz havası gibi hava var arkadaşlar. Güneşli. Heps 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 gel kızım gel gel gel. Garip gel kızım.
Yok ya. Ödüyorlar hepsini bitirirse artık onu babaya
Melisa kenara dök de iyisin kızım yazık.
Yemiyor.
O yer.
Çekil bakayım şunu.
Ay bari içeriye gir oğlum. Arkadaşlar benim fasulye ama fasulye diyorum. Nohudum pişti canlar. Şöyle bir bakalım. Vallahi daha pişti mi pişmedi mi bilmiyorum da. Sizinle beraber bakacağım. Şimdi. Getirmezsem şöyle yakına.
Pişmiş mi?
Görünüyor mu Melisa?
Hı hı.
Görünmüyor mu?
Azıcık.
Ya yukarıdan tut. Şöyle pişmiş değerli takipçilerim görüyorsunuz. Nohudum gerçekten çok güzel arkadaşlar. on beş yirmi dakikada lığ olur. Annem gelinle de yedik içtik. Ayşe yenge falan gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Ben misafiri severim arkadaşlar. Misafir bereketiyle gelir gerçekten. Biraz da çayım kaldıydı arkadaşlar, onu da dökmedi. İnanın kalabalıktan içtiğim çaydan da bir şey anlamadım. Altını ısıtıyorum, bir bardak iki bardak daha içeyim diye. Ondan sonra kalkacağım. Bulaşıklarımı şey yerleştireceğim, makineye yerleştireceğim arkadaşlar. Sobamın kovasını değiştireceğim. Zaten akşam yemeğimiz hazır biliyorsunuz. Vallahi şu an canım hiçbir şey istemiyor. Tıka basa doluyum. O zaman ne diyelim değerli takipçilerim, yarınki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Bol bol izlemlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.